Gen ilaç. Maşallah bu da güzel yükselmiş. Arkadaşlar bunlar yükselmiş ya. Bunlar var mı elinizde bilmiyorum. Almak için mi soruyorsunuz? Yoksa elinizde mi var? Yükselişi devam edecek. Var. Yükseliş yapabileceği yeri var da. Primli yalnız yani bize gelmez. <laughs> Bize gelmez. Düzeltme falan yapması lazım ki ucuz ucuz alalım. Bak primli. Dirence gelmiş hatta. Yukarıda zorlayabileceği yeri var. Endeks kaynaklı. O, onu gördüm ben. Zorlar. Biraz daha yukarıyı zorlar ama desteklerinden çok uzak. Evet, uzak biraz. Zorlayabileceği yeri var yalnız. Yani yükselişi endeks iyi olduğu sürece beklenti içinde olunabilir. İlk direnci şurası, orayı kırarsa bir üstte görebileceği bir seviyesi daha var. Yani performans da kötü değil. Yükselişi devam ediyor. Biraz daha zorlayacak gibi görünüyor. Evet. Fazla da grafik yok. En iyi yerini göremiyoruz ama şurada bir yükselişi var. Onu yaparım diyor. yüzde on. Bir de onun üstünde bir yer daha var. Orayı da koyabiliriz. Orası da trendi. yüzde on var. Orada dikkat edersiniz. yüzde onun üstünde yüzde yirmi. yüzde yirmisi var arkadaşlar. Yapabilir orayı. Trendin içi çünkü. Endekste iyi olursa sıkıntı olmaz. Ee, düzeltme yaparsa ne yapar arkadaşlar? Ondan bahsedelim. Silelim şunları. Bakın burada da gözüküyor. Yükseliş yapabileceği yeri burada da gözüküyor. Ee, ne gözüküyor? yüzde on. Tamam. Bir de şurası var. yüzde yirmi, yirmi beş de burada gözüküyor. Tamam. Düzeltme yaparsa ne yapar? Arkadaşlar grafik eksik ya. Ee, en kötü yerini göremiyoruz ama en yakın desteğini verebiliriz. Ee, en yakın destekleri şurası. Yeni destek almış ama tekrar orası gözüküyor. Bir de oranın altında kötü bir seviye soracak olursanız şurası arkadaşlar. En kötü yeri şimdilik şurası. Oradan tepki yapar. Evet. Desteklerinden bahsedeyim arkadaşlar. Destekleri yüzde on sekiz, kötü yeri de yüzde otuz. Bakın aşağıda yüzde otuza kadar isterse düzeltme yaptırabilirler. Ama şimdilik yukarı, yukarıda yüzde on ve yüzde on, yüzde yirmilik bir yükselişi hala var. Evet. Performansı nasıl? Performansı da iyi.
Endekse dikkat edin yalnız. Endekste bunlar çok e, arıza çıkartırsa sağlam çıkartır arkadaşlar. Stop loss'la beklerseniz daha iyi olur bence. Ucuz değil bunlar. kırk lirası var arkadaşlar. kırk beş liraya kadar gördüm ben. kırk kırk beş. Aşağıda da ne dedik? yüzde on sekiz filan ilk desteğe. otuz lira. Yani otuz kırk bandında. Artı yüzde otuza kadar da kaybettirebileceği yeri var. yirmi beş lira arkadaşlar. Şimdi bakın ben bu konuyla ilgili olarak şunu söyleyeceğim size. Şimdi bu hissenin genel hissesinin yukarıda yukarıda arkadaşlar kırk lirası var zaten. kırk liranın üstünde kırk beşi de olabilir diyor zaten. kırk beşe kadar yolu var diyor. Bir de orada endeks yükselirse bu elliyi de gösterebilirler. Tamam mı? Ama yakın destekleri otuz lira ve yirmi beş lira, bilginiz olsun. Yani bu hisse yirmi beş lirayla elli lira bandında piyasası bu. Evet. Yeni alıyorsanız, yeni alıcıysanız yirmi beş lira elli lira bandında bu hisse. Yani piyasa aralığı o. Endeksteki değişiklik değiştirebilir bu piyasa aralığını sadece. Onun dışında değişmez yirmi beş lirayla elli lira. Dikkatli olun o yüzden. kırk liradan sonra da dikkat edin. Endeks kötü olursa belki tam en iyi seviyeleri yapamayabilir. Ee, ona dikkat edersiniz. Başka bir problem yok. Şimdilik iyi gözüküyor bakalım. Biraz daha yükselecek. Yani rahat konuşamıyorum arkadaşlar. Hisse primli olduğu için takdir ederseniz. Dikkatli olun. Şimdi yeni gelenler var. Onlar tutar yükseliyor diye alır. Düzeltmeye yakalanırlar. Sıkıntı olur. Çünkü bu hisse arkadaşlar on iki liradan otuz altı liraya gitmiş. Zaten üçe katlamış hisse. üçe katladığı için ee, sıkıntı.